Güzellik sizce nedir?
Güzellik bence kalbin içindeki sestir.
Güzellik sırlarınız?
Güzellik sırlarım şöyle, aslında kendime çok iyi bakmam ben. Ama şu var, her zaman güler yüzlüyümdür.
Ayna karşısında kendinizi nasıl motive edersiniz?
Bugün çok fazla güleceğim. Bugün çok fazla insanla tanışacağım. Bugün keyfim çok daha yerinde olacak. Sağlıklıyım. Çünkü müthiş uyandım deyip güne başlarım.
Kendi ışıltınızı yaratan bir kadın mısınız?
Kesinlikle. Bence tüm kadınlar kendi ışıklarını yaratmalı. Çocuğundan da alıyorsun en büyük enerjini ve ışığını. Sonra da torunlarından alıyorsun. İkiz de torunlarım var.
Mutluluk nedir?
Mutluluk bence sağlıklı olmak ve ailedir.
Mutlu olma sırlarınız?
Mutlu olma sırlarımın en büyük etkeni şu. Çok pozitif olmam. Hiç kimse için negatif bir şey düşünmem. Eksi hiçbir yön bulmam, aramam. Ve herkesi çok olumlu şekilde görürüm. Olduğu gibi görürüm. Öyle severim. İnsan seviyorum aslında.
Çantanızdan eksiltmediğiniz güzellik ürünleri neler?
Allığım ve gözaltı farım.
Hayatta olmazsa olmazlarınız nedir?
Hayatta olmazsa olmazım çalışmak, üretmek ve başarmak.
Bir masal olsam,
Bir masal olsam müthiş bir hikayem olurdu.
bir şarkı olsam,
Dünyaya geldim bir kere, kavgayı bırak, her gün bu şarkıyı söyle.
bir yemek olsam,
Kesinlikle yuvarlama olurdum. Çünkü bizim Gaziantep'te bayramlarda yaptığımız bir yemektir. Ve bütün çocukları da çok mutlu eder. Gençleri de çok mutlu eder. Yaşlıları da çok mutlu eder. Çok lezzetli bir yemektir.
güzelim çünkü,
Güzelim çünkü kalbim iyi.
bakımlıyım çünkü,
Bakımlıyım çünkü sürekli göz önündeyim ve çok çalışıyorum.
bir seyahat olsam,
Bir seyahat olsam kesinlikle dünyayı gezerim.
18 yaşıma dönmek.
İstemem. Çünkü yaş aldıkça insan çok daha keyif alıyor hayattan.
Şu andaki ruh haliniz nedir?
Muhteşem.